Hepinize merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Beklenen an, beklenen kişi Aydia geldi ve bize. Ve bugün birlikte bugün günlük vlogumdasınız ve birazdan Çura'ya gitmek için yola çıkacağız. Ama ilk başta dans videosu çekeceğiz. Hazırlandık Öyküşüm. Öykünün üstüne ve kafasına sim sıktık. Gözüküyor mu?
Gözüküyor baksana parlıyor.
Gözüküyor mu? Ben kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama göz... Bir dakika ya. Daha iyi. Hadi aşağı inelim artık yoksa annem bizi saçımızdan tutarak aşağı getirecek.
Abo. Öykü bunu giymeyeceğim mi? Bağırma. İki saattir hazırlanmaya çalışıyoruz.
Hadi hızlı olun. Gerçekten iki saattir bir öykünün saçını yaptım, öykünün saçını ben yaptım. Bir şey diyeceğim. Şimdi size soracağım. Öykü kabul etmedi. Öykü çok kayak outfit değil mi?
Değil mi ya?
İçlik gibi.
Gerçekten. Bunu şey yapsana.
Kötü mü olmuş? Hayır güzel yani. Güzel.
Bence sadece gri tak. Bununla daha güzel olur.
Tamam. Anneannem aldı bunu.
Evet sivitine bak.
Aynen of.
O kadar güzel ki.
Anneannem aldı. Bak çok güzel değil mi? Anneannem aldı.
Evet çok güzel.
Evet kolye de çok güzel.
Evet. Teşekkür ederim anneanneciğim. Anneannem izliyormuş videoları o yüzden.
Evet anneannem izliyor.
ya ben kepçeyim.
Ben de kulağıma bir şey takmak istiyorum.
Ya kepçe değilsin. Bak kepçe nasıl oluyor biliyor musun?
Öykü kepçe kulaklı olduğunu düşünüyor.
Böyle. Gerçekten. O bak bende de var.
E kepçe kulaklı olsan ne olur yani? Olan insanlar da saçına uygun.
Hayır bir de kepçe de değil.
Evet.
Kepçe şöyle olmuyor mu?
Yani bilmiyorum.
Ben kendimi maymun gibi hissediyorum.
O kadar ta- saçımı ben de yukarıda toplasam baksana benim kulağım da öyle yani.
Allah'ım ya. Ben de kulağıma bir şey takmak istiyorum.
Ay ben küpe takacaktım.
Gelin takı şeylerime bakın. O kadar o şey ki yani bazı takılarım ba- şuradaki çekmecelerde falan yani hepsi karışık karışık.
ben kurdeleli küpemi takacaktım.
Baksana şuraya o kadar alakası dağınık ki
Benim taktıklarım.
Ya benim o küpelerim ı, paslandı
şurası yani.
Bacı, C, C,
kanka. Görsen sapsarı.
Ya bir şey mi?
Gümüşten sarıya geçti.
Benim kelebekle altın küpem vardı. Anneannem almıştı bana.
Masal senin büyük altın küpen var mı?
Şuna bakar mısınız? Bakın.
Halka.
Ben takacağım valla. Hı.
Netleyebiliriz.
Nasıl ya? Başka yok mu halka küpen?
Kurdeleli.
Bilmiyorum. Şu var.
Ama altın onlar.
Şu.
Gümüş yok.
Bilmiyorum ki hiç burada var mı. Şuraya bakalım. Şuranın alakasına bakar mısınız? Şuraya bakın bir de. Annemin aldığı çiçek ama soldu bir tık.
Şuna baksana.
Bir saniye.
Hey, arka plan. Yer yer Beş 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 beş
La la.
Hiç böyle birden kalk.
yanına.
Bir kalkın bakayım.
Ugelo.
Şimdi eee o böyle.
Una.
Dizlerini, diz, dizlerini biraz üstünde tut. Bak böyle. Böyle gibi. Ben.
Ay ben ona kalkmaya uğraşıyorum. Ben kalkana kadar 5 dakika.
Hadi.
Şey şey.
Kalk. Kalk.
Ana.
Hadi.
Daha oturacağım mı buraya?
Nina nina
Başlıyorum.
Böyle böyle.
Başlıyorum.
Çünkü kalkacağız.
Otur. Kalkacak pozisyonda dur.
Dur anne bekle. Ne?
Hadi ya bana el.
Ay bu cenaze gider siz de Gibi
Anne.
Şöyle gözüküyor muyuz?
durmayın.
Estağfurullah.
Böyle duralım.
Evet, her gözükmüyorsunuz.
Gözükmüyorsa.
Evet öyle durun.
Tamam gel böyle duralım. Gel şuraya gel biraz daha buradan geçeceğiz.
Kartopu içerisinde
Bir. Şimdi saniye çalışıyor.
Dur bekle başlamayacak. Hı.
Ay başladı bu.
Anne ya.
Tamam böyle.
Bu da bizi çekiyor.
Şimdi zamanlayıcıyı aldım. Hı.
Annemlere bak.
Oluyormuş ya.
Şey ama şey biraz yamuk geçiyorlar sanki.
Evet Öykü aynı anda yan yana bak. Böyle. Bak. Bak gel yan yana şurada aynı anda bak.
Hadi.
Ha na.
Hadi.
Aynı anda gidelim.
Şimdi.
Gel.
Oh özür dilerim.
İyi. Sorun.
Dur şöyle kayın bakayım. Şöyle kayın. Dur başlamadı daha. Bak.
Ay bir salak.
Tamam böyle işte.
Kafanızı yan yana yapıştırarak hareket edin.
Bir.
Aynen yan yana yapıştır geçeceğiz. Hadi kafamız gözükmüyor. Gerçekten.
Oldu. Instagram'ımı aşağı bırakıyorum.
Maskaram eridi.
Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi, <laughs> şimdi araba yeni bindik.
Evet.
Yelkene doğru gitmek için yola çıkıyoruz. Yelken hemen İzmit'te zaten yakın. Gideceğiz orada yelken yapacağız. Ben daha hiç yapmadım.
Ay bu gözlük de yeni fark ettim bu gözlüğü.
Kürek çekeceğiz.
Kürek çekeceğiz.
Ya yerin adı Yelken Kulübü ya ondan aklımda öyle. Şimdi şarkı açıp söyleyeceğiz, karaoke yapacağız kendi kendimize. Çünkü bizim favori araba işi. Değil mi Ali?
Evet.
Hangi şarkı açalım onu tartışıyoruz şimdi.
Uyuz. İlk uyuz ay.
Ama açarsam telif yerim. O yüzden bu anları size sessiz göstereceğim.
Ay düşersek çok komik olur.
Bineceğimiz yere geldik.
Ben gülerim.
Onlara düşmenin hayalini kuruyorlar.
Ben kurmuyorum.
Korkuyorlar.
Ben çok gülerim.
Korkuyor bunlar.
Ben
Ben de gülerim.
Bunlar çok korkuyor.
Biriniz düşsün.
Ben çok gerçekten birimiz düşerse
Hayır biri düş.
Biriniz düşsün.
Hayır düşmesin kimse
yarılırım yani orada.
Allah'ım inşallah ben düşmem ya Rabbim.
ıslanmasın.
Biriniz düşsün ne olur.
Hayır kimse ıslanmasın.
Sen düş.
Taş kağıt makas yapalım.
Bence annem düşsün.
Baba bir şey diyeceğim anne.
Evet, evet.
Ha.
Anne masal düşerse iki şey gidiyor.
Aşırı komik olur.
Araba anahtarı da gidiyor.
E, masalı tutun.
Şey ben düşür, annem düşürelim.
Giymişsin sen.
Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god.
Ay ay.
Biz yazın hep şöyle yapıyorduk. Yap bakayım rap müzik.
Değil pop yapıyorum.
Hayır. Hayır. Düğün çemberek.
Düğün çemberek oynarım, sağ oynarım.
Oynarım ben kafa bulursam oynarım.
Aşk gelinlerle bir çeyrek takayım.
Gelinlerle bir çeyrek takayım.
Bazısı bana bazı.
Bazısı bana
Bir tek ben giyindim.
Bir şey yapıyorduk.
Evet. Bir tek annem düşebilir.
Ay geliyor sizinkiler de geliyor.
Neydi?
Dur ben sizi çekeyim.
Neydi kanka? Biz söylüyorduk.
Ne?
Bir tane var.
Giyinin çocuklar.
Buyurun çocuklar.
Buyurun.
Ya bu küçük değil mi birazcık? O bunu alalım.
Biraz.
Değil değil kafanı sok.
Olmazsa büyüyor.
Ha.
Nasıl
Can güvenliğiniz için. Müthişsiniz.
Evet.
Ha.
Bunun şeyi yok. Ben bunu
Evet.
Taktım.
Ha, oldu mu az?
Takmak zorunda mıyız?
Orası kavuşmaz. O sıkar.
O sıkar ama.
Kavuşmaz. Zıpladım.
Ben de yapacağım, ben de yapacağım.
Tamam üçlü. Üç, iki, bir.
Allah affetsin sizi.
Gel baba. Gel baba gel gel.
Allah affetsin.
Bak anne bir tane futbol oynayan abi var tamam mı? Bak top yapıyor arkadaşlarım.
Dedin dedin. Yüz kere yaptın onu. Bu, bunu atan mı?
Hayır kameraya göstermedim.
Ha.
Anne.
Bak adam şöyle.
Şimdi şimdi hazırlanıyor arkadaşlar.
Onu ilk ilk yaptığında daha komikti.
İlk yaptığımda alırdı bu.
Evet.
Evet.
Şimdi kürek kürekleriniz hazırlandı.
Çünkü böyle gel abi gel abi.
Ya ben bir şey söylüyordum ya.
Sakın kürek çekmeyi bırakmayacaksınız.
Barış abim falan vardı.
Ne?
Hatırlamıyor musun? Gidiyorduk aşağı havuz yapmaya doğru. Annem paylaşmıştı hatta.
Havuz yap. Havuz yapmak biz.
Hatta annem paylaşmıştı.
Ne?
Bir şey dans ediyordum. Sen de söylüyordun benimle beraber. Neydi o ya?
Hatırlamadım.
Ha bakabilir miyim?
Ne?
Derim. Yani benim dışımda biri dü- düşerse.
Evet. Masal şu an bindi.
Şurada
Artık.
Ben korkuyorum.
mandallar var.
Çok korkuyorum.
Kurbanlar bekliyor. Ne korkuyorsun sen? Çok
Ben, ben çok
Ay gel
korkuyor.
korkuyorum.
be niye korkuyorsun ya?
Evet ya bu kız çok korkak.
Ve tekne gitmiyor.
Ortaya kim oturuyor? Şimdi kim oturuyor?
Anne normalde hiç korkmam ama bundan çok korkuyorum. Ben buraya oturuyorum.
Tam otur hadi sen de şunu otur.
Sürekli Yeşil
Ay ben düşüyordum geri geri. <laughs> Çekerken.
Ha biz bu tarafa doğru bakıyoruz.
Ay bu da top atıp duruyor.
Nere, nereye yatıyorsa?
Bu tarafa doğru bakıyormuşuz. Ben bu tarafa doğru bakıyorum.
Hayır hayır geri geri gideceksin. Böyle geri.
Ve sol el her zaman üstte olacak.
Evet.
Şimdi.
Ay ya otur bakalım.
Ali otur.
Siz böyle gelin isterseniz.
Ben mi oturayım?
Aha, kızları falan da çek.
Arkadaşlar bindim ve şimdi Alya'nın da bindikten sonra gideceğiz sanırım. Çok heyecanlıyım çünkü. İlk defa yapıyorum böyle bir şey. Öğrendim ama birazcık şimdi oturmayı daha öğrendim. Bakalım. Sanırım beğeneceğim.
Evet masal nasıldı?
Çok beğendim ben.
Ha? Beğendin mi?
Evet ellerim birazcık yoruldu ama
Elin mi yoruldu? Yorulacak hiçbir şey yapmadık.
Elimi kanatmışım.
Eyvah.
Öykü ne yaptın?
Elimi kanatmışım.
Ne yaptın da kanatmış olabilirsin ki yani?
Ya şunlar sürtüyor ya yeşil şeyler.
Evet sen birazcık şey koordinasyonu şey yapamıyorsun.
Anne iki saattir küreğime çarpıp duruyorsun. Bana laf mı yetiştiriyorsun burada?
Ö- Öne gitmen lazım.
Bana ne?
Neyse de ha Şahane gidiyor muyuz? Tamam hocamızdan hocamızdan aldık. Birazdan göreceğiz diğer kameradan nasıl gittiğimizi. Evet hadi gidelim.
Haydi.
En son kaldığımız
Ama bu şey ha o
Küreği çektim ya. Çeker çekmez küreğin hemen kulaklarına
Çık Sportta duruyor her zaman.
Up.
Yine havalı
Var. Up.
Up diyor up.
Up. Son kürek çekeceğiz. Şimdi kürekleri suya bırak. Hoppa. Çek. Bastır. Hemen çıkar. Gelmeye devam. El salla.
Çekiyorum video şu an.
Kürek
Haydi Öykü.
Evet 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 çok iyi. Öne doğru gel.
Ne oldu canım? Korktun mu? Vallahi korktun. Düşeceğiz diye korkmadın mı?
Hayır yani nasıl düşelim ya Allah.
Düş, düş, çok sallanıyordu valla. Bu hele çatladı. Bunda kesin düşme ihtimalimiz vardı.
Anne ya sen çok kötü bir çocuksun.
Anahtar sende miydi?
Hayır sana verdim ya.
Sendeydi ya içinde.
Saçmalama. Çok teşekkür ederiz.
Değil mi sana?
Ben bir şey unuttum sanırım.
Emin misiniz?
Düşürürüz. Yani.
<laughs> Haydi.
Giderken düşüyormuşuz.
Kürek çektikten sonra zaten acıkmıştık.
Gel.
Bir de annemi bekledik. Bir saat orada. Midemiz yani midemiz bomboş.
Yandı. Benim midem boş.
Küp şeker kemirdik. Çayın yanında gelen küp şekeri kemirdik.
Yandı.
Evet.
Gerçekten.
Şimdi de Atlas'a geldik yemek yemeye gidiyoruz.
Biz bir de öyküyle
Ben verdim.
Popeyes yiyeceğiz.
küp şekeri de bölüştük yani. Ben bir de
Evet ben bir tanesini
Evet.
yarım küp şeker yedim.
tek de yedim.
Vah zavallılar, vah zavallı.
Ben de çeyrek.
Sakızımın içine sardım küp şekeri.
Masal yine bir tane küp şeker yedi.
Çok fazla şey yemişim ben de ya pardon.
Biz yarım yedik.
Evet.
Evet.
Nerede mesela şimdi Popeye?
Sen ne yiyeceksin? Ben Popeyes yiyeceğim.
Bilmiyorum. Şöyle
Çok
Ama
yol üstü
uzakta
Popeyes,
bakacağım.
Ay çok uzakta.
Popeye.
Popeyes'in de böyle çok doyurucu bir
Tavuktan da nefret
Şuranın sonu yani.
şey yok ki ya.
ediyorum yani.
Ben de bakacağım bu arada. Ben Popeyes yemeyebilirim. Ta- Çünkü onun menüleri biraz küçük oluyor.
Evet. Sen
Herkes istediğini
Bilmiyorum.
Arby's yersen ben de yerim.
yesin.
Tamam.
Fark etmez o güzel şey.
Bakarız daha yürüyoruz.
Ben çıtır tavuk ye saçımı.
Yiyeceğimizi seçtik, sipariş verdik. Şimdi
Gelince.
Öyle sana örsene saçımı.
yemeği bekliyoruz. Öyle mi?
Çok açım.
Ha, şey sık olması gerekmiyor. Normal ör yani.
Öylesine. Ya sen de bizi çekiyor.
Tek başına, nes başına. Nes, nes, ne ne
Sopam var. O kadar şeyden başla.
Kanka perçemleri de alsın diye.
Nasıl hayat orada?
Ama almadı.
Olsun kanka alsın.
Senin yüksekliğin.
O kadar fazla saçım var ki.
Değil mi? Baş
Benim
Bir de gür çok güzel.
edemiyorum.
benim saçlarım ay
Kanka evet gür ve çok yani.
Evet.
ama saçın bazı kısmı ama saçımın bir kısmı yarıda bitiyor bak.
Ama bak bizim hep var fotoğrafımız.
Biri burada
Masalın saçı yokken bunun saçı yani.
Katlı çünkü. Katlı saçı.
katlı olduğu için saçımı birazcık yukarıdan toplamak zorundayım.
Bak bizim mesela masala bebeklik fotoğraflarımız var.
Ne bak Alya.
Ya boş ver. Masal bebeklik fotoğraflarımız var. Bebeğiz yani.
Ben kelim.
Bu kel benim saçım var.
Evet şöyle gördüm ben.
Alya saçı şöyle. Bir de kahkül falan var. Ve ben kelim o fotoğraflarda yani.
Evet. Bu kel yani. Benim hep saçım var.
Doğduğunda yani böyle.
Do ve ben saçlı doğmuşum gerçekten.
Her bebek saçlı doğuyor.
Gerçek evet. Sen kendin.
O ben kel doğdum harbiden yani.
Geldim.
Ve benim zaten saçım yok şuralar.
Çok açım hızlı yapsınlar.
Boş yani.
Gelin bakalım.
Tıkı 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 da da tıkı tıkı
Gelin bakalım.
Tıkıdı Bey diyeceğim.
da da. Tıkı bey.
Tıkı Bey.
Şimdi yemek yiyeceğiz çünkü
Ay.
Kral.
açız.
Bedri kral.
Ay.
Hı, açız.
Açız ve yemeği bekliyoruz ve açız.
Açız.
Kar yağsın ya.
Ay su.
Gerçekten.
Ya kar yağsın ya da yaz gelsin. İkisinden biri olsun. Bir karar ver. Karar karar ver. Mikail tövbe estağfurullah.
Yaz gelsin. Ne yaptınız?
Kes karar ver Mikail.
Ya bak ya.
Rockçı Serpil'i biliyor musunuz? Hayır.
Nasıl hayat orada?
Şimdi yemek aldık. Hala gelmedi.
Annem bekliyor.
Her şey tekerlek duruyoruz. Açlıktan beynim bulandı.
Benim de.
Açım aç.
Midem gerçekten
Gelince saldıracağım bu arada. Ama saldırmayın benimkinin bir tanesi şeyli.
Nasıl? Glamour Cliff.
Benimki de böyle.
pembe glamour.
Bakın ben nasıl Bir şey diyeceğim.
Benimki şu renkin birazcık daha koyusu.
Direkt saldırmayın. Benimkinin içinde turşu yok.
Tamam.
Tamam mı?
Doğru.
Tamamdır. Tamamdır. Bugün de doyduk çok şükür ya Rabbim.
Hayatta en
Bir
Aynen.
sevdiğim üçüncü şey ne biliyor musun?
doymuşum. Ne alaka?
Hayvanlar. Hayvanlarla ilgili köpek. En çok.
Hayvanlarla ilgili köpek.
Ne alaka ya?
Türkçe'de merhaba yani merhaba.
Hayvanlarla.
Merhaba demek.
Hayvanlar içinde de köpek var ya hani canım.
Hı.
Ondan diyorum.
Tamam en sevdiğin üç şeyden biri köpek, hayvan tamam.
Ne?
Evet bu kadar. Ben kepçeyim.
En sevdiğim üç şeyden biri köpek.
Kılıfıma bakın.
Gerisi ne diyorsun? Köpek tamam.
Köpek.
Ben yapışıp duruyorum.
Gerisi yok. Şey gideceğiz. Mobilya bakacağız sonra millet bahçesine gideceğiz. Parka. Yarın da parka gideceğiz ama Ali'ye ben patenini aldırttım. Paten süreceğiz orada.
Ben de kaykay. Ya ben, anne ben sana iki yıl önce bana kaykay alır mısın dedim.
Sana bazı paten skills'lerimi göstermem lazım.
Tamam. Ben de güzel
Ve hala kırık
Sen
paten kayarım ha.
kırık olan kaykayımı kullanıyorum.
o zaman gel. Söyle.
Evet görmedin ki.
Ben buz patenini de göreceksin nasıl sen beni.
Ben mükemmel sürüyorum. Sadece takla
Ya.
Ben buz pateni kaymadım daha önce ya.
falan atamıyorum. Onu da atmayayım bir zahmet.
Ama kaymak çok istiyorum.
Ya bak yine oldu ya. Allah kahretmesin. Bak görüyor musun oradan su damlıyor. Kulağım içine su damladı. Ben de kuş pisledi sandım.
Ay kanka kuş da var orada.
Kuş da var.
Sonra bak kulağıma düştüğü anda Aliye'nin omzuna sıkmaya başladım.
Ya kuşun çişiyse? Ya çişiyse kanka?
Gerçekten.
Saçmalama Öykü. Yağmur yağmış.
Kuş vardı o kuş.
Çok önceden onundur. <laughs> Ne var be? Bana iftira atıp kaçıyorlar. Ne var sırtımda? Ya dil atıyor ya Allah'ım.
Şey,
Ne var sırtımda? Bir şey yok değil mi?
Ya biraz kuş boku çizik.
Ağlamamak için.
Kim direnme. Ya benim bak hep şunu yaşıyorum bak.
Abi ben konuşma. Sen bana mal diyorsun.
Bak hep şunu yaşıyorum. Ben herkes şarkı söylemeye başlıyor ortamda. Sonra ben de şarkıya dahil oluyorum. Herkes susuyor. Benim sesim kalıyor ortada.
Ne alaka?
Ama hep öyle oluyor.
Biz de böyle bir şey yaşadık arabada.
Şu an hayır öyle olmadı sizde de.
Gerçekten.
Genelde bana öyle oluyor.
Anne bize trip mi attın?
Hatta sana bir video göstereceğim. Şey Ebru Gündeş söylüyor sen mi? Otobüsteyiz. Herkes şarkıyı söylüyor. Tam en sevdiğim yerde herkes susuyor ben bağırıyorum.
Hı.
Bir de ben hani benim bu sesimle bağırdığımı düşünün yani.
Hadi kızlar başlasın.
Ayrıca aa siz benim hiç sesimi duymadınız. Duymayın da boş verin. Kulaklarınız kanayabilir.
Araba.
Evet.
Dacia. Seviyorum.
Annem bana arada sesin güzel diyor.
Dacia.
Ama arada diyor. O da üzülmeyeyim diyedir herhalde.
Var ya bir tane kızın ablası sesini hadiseye benzetiyormuş.
Ay gerçekten
Var böyle.
Aslında pazar günü gitseydik şeye gidebilirdik.
konuşmasının sesi de. Neye?
Danya'ya sizi sokardık. Sabah Bağdat Caddesi'nde kahvaltı vardı.
Kidzanya'ya mı gidelim?
Şaka yapıyorsun.
Sen biz Aliye ile bizim bayağı ucuza geliyor zaten. Hira'nın da öyle.
Hira kim be?
Allah.
Ağlamamak için Eğlenmek.
Sen Öykü bak iki saattir sadece şöyle.
Kidzanya kadar eğlenceli bir yer yok ya.
Değil mi? Bir de bir şey diyeceğim hiç yemek masrafı falan da yok.
Ben çok seviyorum.
Gidiyorsun sushi yapıyorsun yiyorsun.
Değil mi?
Çikolatalı süt falan içiyorsun orada. Çok eğlenceli. Bir de en iyi şey tadımlık jelibonlar koyuyorlar ya.
Gerçekten.
Biz onların hepsinin önünden geçip geçip yiyoruz.
Ay biz oradan üç kere geçtik ve üç kere de aldık.
Önünden geçip geçip tadımlık şeyler yiyoruz.
Bak bak mesela şurada satılıyor ya. Burada da bir yuvarlak yer var.
Sokardık oraya.
Sen sokun.
Bak buradan geliyoruz kanka.
Ama voleybolum var.
Geçiyoruz sonra bir daha dolanıyoruz buradan yine yiyoruz.
E pazar günü belki gitmezsin dedin.
Abla yok tanımıyor bizi.
Tanımazsa birkaç tane insan geliyor. Sizin mi aklınız için?
Gerçekten.
Ama her dönüşte bir tane alıyorduk yani.
Hani iki üç kez geçti. Ya ne olacak bir de yani. Ha ben almışım ha başkası almış.
Gerçek.
Alındı sonuçta yani. Belki gidersek güzel olur ama ben çok seviyorum Kidzania'yı.
Ben de ya.
Ben de.
En sevdiğim oyun alanlarından biri Kidzania yani. O kadar güzel ki.
Evet ben kaç kere 11-12 kere gittim.
Ben de bayağı gittim oraya. Çok seviyorum.
Çok eğlenceli. Evet A- Alya dışlanıyor.
Yazmayın ya. Çıkartıyorlar.
Sallanıyoruz. Bir Alya kaydıraktan kaymak istiyor.
Ya
Alya kaydıraktan mı kaymak istiyorsun?
Evet gelin.
Git kay.
Ya mal gibi tek başıma kaldım
Tamam.
Gel ya ben senden kayarım.
burada.
Tamam hadi.
Abi her şey koşmayın artık. <laughs> Neye koşacağınızı kestiremiyorum zaten.
Koşacağız.
Neye koşacağınızı kestiremiyorum.
Hadi.
Bir anda bir şey söyleyip koşuyor.
Allah.
Ay, kafam çarpar mı?
Ali çık. Aa Ali tırmanma yeri var. Oradan tırmanacağız bu arada.
Nerede?
Şurada.
Ali gel.
Burada mı?
Oh!
Bu mu?
Hayır hayır. Şurada bir yeşil mavi bir şey var ya. Mavi.
Ha tamam gördüm.
Ali.
Şu diye bir yerde. Ne bileyim şurada bir yerdeydi işte. Ali hadi. Ali vasıta mısın?
Kim bana hadi diyor?
Ben.
Ha.
Ama çok yavaş çıkıyor bakın. Bak bak Ali çık artık. Bak şöyle hızlı hızlı çıkacaksın yani.
Çocuk düştü.
Kaymadı düştü.
Ali ilk sen kay.
Hayır çocuk var orada ilk ben kaymam.
Nasıl sen?
Şey burası backrooms'a ışınlıyor.
Kim var çekeyim mi?
Kay kanka. İkinci ben dur öykü üçlü kayalım. Ben sana kilitliyim.
Öykü biraz öne git tutun.
Git git. Sen ben kilitleyeceğim.
Kayarsanız var ya bensiz.
Git git.
Öykü kamerayı eline al önden çek.
Kilitleyeceğim seni. Ellerini tut.
Kamerayı eline al önden çek.
Kareme ka- karema.
Öykü.
<laughs> Karamela. İleri git Öykü.
Alya gidersem düşerim.
Ben seni kilitledim.
Alya. Alya.
Ben seni kilitledim.
Alya.
Ya Ama sen şeyini çıkarma.
Videomun, videomu şey yapma.
Annem dur şimdi Tıla'ya bakıyorum da kapatmam lazım.
Gelin. Alya.
Oh, dinozorlu kaydırak.
Ne tarafa doğru?
Buraya doğru. Bak döndür kanka.
Kanka oturmak çok zor. Bir dene oturmayı.
Oturdu. Ya kanka olmadı.
Allah'ım. Ömer miydi senin adın?
Evet.
Biz parkta Ömer'le karşılaştık. Merhaba Ömer.
İyi.
Ne demek istiyorsun? Kanalım için bir şey demek ister misin?
Abone olun.
<laughs> Teşekkür ederim. Evet efendim.
Abone olun arkadaşlar.
Evet lütfen abone olmayı unutmayın. Merhaba. Bir şey demek ister misin sen de? Gel.
Abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın.
Bak sakın düşme. Ha, düşersen güleriz.
Hayır yukarı. Ha tamam işte. Ha, yukarı doğru geri gideceğim.
Evet.
O zaman geri geri koşalım.
Geri geri koşmak çok mantıklı.
<laughs> Baktın düşüyorsun otur.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam koş oradan. Hayır diğer taraf. Masa aşağı koşmayacağım. Heh.
Koş. Melike. Melike. Ya Melike nereden geldi? Hem.
Şurada sabit koşsana bir.
Ya
He.
Sabit koş şurada.
Ya bu.
Dön sadece. Evet bu.
Evet.
Bu ayağım yamuk basıyor.
Ama yavaş dönüyorsun. Kolaysa siz yapın be. Yok.
Kolaysa yaparız da fantaysa yapmayız. Aa!
Çok komik bir espriydi.
Allah'ım yarabbim.
Evet. Masal böyle yürüdüğün için ayağın çarpıyor olabilir.
O biraz yamuk ya. Onun ayağı yamuk.
Biliyorum da böyle gidiyor böyle.
Teleferik boşalınca gidelim. Bu da iki saat olur. Daha çok zaman var saat sabahlayacağız.
Evet.
ben koşarken dönmüyor bu.
Bak biz bugün sabahlayacağız. Sabahlayacağız. <gasps> Sabahlarken vlog gelir mi yoksa devam mı ettireceksin?
Sabahlan vlog gelecek tabii ki de.
Yeni video o zaman.
Vlogunuzun ismi ne?
Ya sen dön sen yürü ben döneyim.
Dön günlük vlog. Öykü döndür.
Baba sen bizi döndür.
Döndürdüğümüz Vuhu, çok eğlenceli.
Bu Agalı su var da inşallah bize patlamaz.
Bu kadar dönüyor.
Bak kürek çekiyorsam annemin
Hı.
Döndürmüyor.
arkasında örümcek var.
Dur gitmiyor ki.
Annemin arkasında şu kadar örümcek var. Anne dedim örümcek var. O da annem şimdi söyledi bana. Annem şey diyor bana. Kürek yapıyorsun sen bana arkanda örümcek var diyor. Stresten öldüm orada diyor.
Hadi herkes ayaklarıyla gitsin.
Alamadı da örümceği.
Başka bir şey bilelim yani.
Evet başka bir şey binelim.
Evet. Başka bir şey.
Sarmadı bu.
Hızlı gitti ya.
Hayır ya boş ver boş ver hızlı gitme.
Hadi Öykü.
Manyak bekleyeceğim.
Hayır baba ya.
Öykü inşallah giderken beni itmezsin ben buradan aşağı.
Düşme ha güleriz hep birlikte.
Evet.
Öykü düş.
Baba Allah korusun.
Öykü. Öykü düşer misin?
Benim diyor ki masalla Özgü diyor arkamızda diyor.
Aliye yarım saat sonra iniyor. Öykü tövbe estağfurullah. Öykü hala inemedi.
Masal bir şey yaparsan öldürürüm seni.
E, ne yapabilirim? Manyak mısın?
Cami minaresi gibi.
Allah'ım yarabbim ya.
Zengin abiye benziyor. Koşmayı gördün mü?
Yapabilirsin.
İndim.
Hadi Öykü başarabilirsin.
Hadi he, tamam bak buradan sonrası kolay.
Evet.
Abi o neydi? Kaldı öyle yukarıda.
Ben gittim buradan geçtim sonra şuradan da bir daha geçtim.
Yok ben bir daha buraya çıkmaya tövbe ettim ya.
Hadi bekle.
Bekliyorum bağcıklar burada.
Şu ne peki? Şurada büyük mavi bir şey var ya yüksek.
Yüksek yüksek tepe.
Ne yapıyor? Onun tepesinden top atıp yakalamaya mı çalışıyorsun?
Evet.
Garip.
Telefonu elma.
Hadi sallanalım.
Sıra bende ben gidiyorum.
Çok iyi fark etmedim tam ortadan. Aynen.
İtme ya itme itme itme. Gitti. Allah inşallah telefon Ay yapışacağım buraya. Yok bize o, o iş yok bizde.
Evet sen de olsun
Ben çok zor kalktım. Ben ayağa kalktım da çok zor kalktım ayağa.
E, bacak kası.
Ama Hadi. Nereye?
Yarın da buraya patenle geliyoruz değil mi?
Evet.
Bunda koşabiliyor musunuz üstünde?
Hayır.
Ay çok zor.
Biz öyküyle tepesine kaldık bunun.
Böyle bir tane video vardı ya kız böyle.
Bunun tepe... Bir şey baba yarış yapalım mı bunda?
Bunda düşersiniz.
Evet ya.
Hayır gel yarış yapalım.
Ben kork- ben korkuyorum böyle şeylerden ya.
Ya üf baba ya.
Vallahi korkuyorum ya.
Ben bunu full bir tur 30 saniye bitiririm.
Bunun üstüne koşuyorlar değil mi?
Abarttım. Evet.
Evet.
Ama ben bu düşerim ben yani.
Yapabilir miyim acaba?
Ben denesem düşerim kesin.
Bence de düşecek zaten de.
Ha biniyorlar mı? Bilmiyorlar. Hayır. Ya bindi.
Düşme garantili yani. Biz bunu çevirip oturamıyoruz bile.
Evet.
Çevir çevir üstüne at, çevirip çevirip üstüne atlanmıyor.
Hayır çevir çevir üstüne atlanmaz zaten. Sen üstüne koşacaksın. Çevireceksin onu böyle üstünde duracağım diye böyle dönecek.
E ben yapamam ya. Bir tane abla vardı ya böyle yapıyordu bunun üstüne.
Ha.
Kendi.
Ha düştü ama onunkinin ortası boştu.
Sarışın kısa saçlı. E ne fark eder? Bu da dolu daha iyi işte.
Ha, git bir dene bakayım seni çekelim biz.
Evet.
Bakayım düşeceksin mi?
Evet düşeceğim mi?
Mini teleferiğe bineceğiz. Evet.
Ama çok korkunç ya.
Mini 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 teleferik.
Kız.
Korkunç değil ya. Sen her bindiğin şey korkunç diyorsun. Kürek çekiyoruz korkunç diyorsun.
Ya gerçekten kürek çekiyoruz. kork- Ama o gerçekten
Hayır korkunç
Bir de
korkunç.
sadece dedim.
kürekle bizi düş kürekle bizi düşürecek biri varsa o da sendin Öykü yani.
Değildim.
Evet ben gidiyorum.
Annem de birazcık daha.
Ke- kesinlikle Öyküydü yani.
Aa, yerimi kaptı.
Aha Ali'ye bak. Gidiyor. Gitti. Gitti. Terk etti bizi. <laughs> Sıra sende kamerayı ister misin?
Yok.
Al al.
Ay ben tek elimle yapamam.
Arkadaşlar bugünün sonunu o dürüm yapma oyunu oynayarak bitiriyoruz. <laughs> Bugünlük videomuz bu kadardı ve büyük ihtimalle yarın yarın sabahlayacağız. Bugün ya- benim yarın maçım olduğu için sabahlayamadık. O yüzden yarın sabahlamaya karar verdik. Videomuz buraya kadardı. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like etmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.